Bir Şov Programı Edis Görgülü, beraberiz. Hoş geldin Edis.
Sen hoş geldin.
Hoş bulduk diyeyim o zaman ben de. Edis Görgülü, sen nasıl bir starsın?
Ne demek nasıl bir starsın? Sen nasıl bir starsın?
Vallahi ben kendi halinde, kendi çapında küçük bir starım. Peki hala perişan mısın?
Perişan.
Peki perperişan mısın?
Perişan değilim artık yani. Şarkıyı çıkardıktan sonra bütün perişanlıklarım gitti neredeyse.
Başa sarıyorum hemen buradan alıp. Çocukken söylediğin ilk şarkıyı hatırlıyor musun?
Çocukken söylediğim ilk şarkıyı hatırlamıyorum muhtemelen çocuk olduğum için. Lise grubuyla söylediğim ilk şarkı bu son zamanlarda çok popüler oldu. Çok mutluyum o yüzden. Lisedeki okul grubumla ilk sahneye çıktığım şarkı daha mutlu olamam.
Biraz bu yine star tanımlamasına aslında bir tık geri dönmek istiyorum ama farklı bir alanından bakacağım. Bu popstarlık, megastarlık gibi tanımlar çok hani bizde hep olmuştur senelerce. Ve senin bu tanımları pek sevmediğini, kendini bu tanımlamaların içine sıkıştırmadığını biliyoruz.
Evet.
Doğru mu okumuşuz seni?
Evet, kesinlikle.
Star demeyelim de ne diyelim o zaman?
<laughs> Valla ismimle hitap edebilirsiniz, bilmiyorum. Yani star da diyebilirsiniz artık ya. Yani o dönem farklıydı galiba.
Hı hı.
Sadece kalıba yani nasıl söyleyeyim, plastik olmasını istemedim aslında. O zaman sadece sanki bir kalıba oturtmak istediler beni. Olmuş, evet fabrikasyon yani olsun diye, yani sırf olmuş olsun diye.
Fabrikasyon olduğunu hissettin. Hı hı.
Di.
Hı hı.
Şimdi ne demek istiyorsanız diyebilirsiniz. Yani ben kendime bir isim takmam mümkün değil benim kendime.
Yani zaten aslında mantalite olarak baktığında hiç kimse birbiriyle aynı olmadığı için genel bir starlıktan söz edilmemeli belki de.
Zaten artık bence starlıktan söz edilmemeli.
Evet, artık böyle bir şey kalmadı.
Bence de.
Şöhret, para, senden beklenilenler, üretim. Bunların hepsi çok yorucu değil mi?
Yani yorucu. Her işte olduğu gibi çok yorucu. İş yükün arttığı zaman stres yükün de artıyor. O da sana bedenen de ruhen de etki ediyor. Ama tabii ki göze alıp yaptığın şeyler bunlar.
Peki bir başa çıkma yöntemin var mı? Özellikle şu benim kaçış noktam, o bana iyi geliyor diye.
Çok çalışmak. Çok çalışmak. Çünkü çok çalıştığın zaman ya ben ne kadar çok çalıştım demeye vaktin olmuyor.
Biraz karantina sürecine dönmek istiyorum. Nasıl geçiyor senin karantina sürecin? Gerçi canlı yayınlardan biraz takip ediyoruz.
Ya evet, gecenin 1.30'unda bazen böyle lak diye bir canlı yayın açabiliyorum. Onun dışında Karantinalarım ilk bir ay müzisyen arkadaşlarımla beraber geçtiği için hiç anlamadım. İkinci bir ay büyük bir şokla geçti. Çünkü ilk defa gerçekten bir ay bir evde tıkılı kaldım. Hiç de dışarıda çıkmadım. Alışverişlerimi de hep online yaptım. O sebeple garipti. Yani artık böyle bir üçüncü haftada kötü hissetmeye başlamıştım kendimi. Ama sonra alışıyor insan. Sonra bir aydınlanma geliyor. Sonra kendine dönüyorsun. Gerçekten öyle bir şey var. Enteresan geçiyor. Bence iyi ki diyeceğiz karantina bittikten sonra bu dönemlere. Özellikle iç dünyamızın çok etkilendiğini ve etkileneceğini düşünüyorum.
Peki biraz eğlenceli bir şeylerden bahsedelim. Şu canlı yayınlara geri dönüp mesela. Kaç tane canlı yayına katılmışsındır sen bugüne kadar?
Şu an tabii Instagram'ı soruyorsa 150 falan <laughs> olmuş olabilir.
<laughs> Instagram'ı soruyorum, evet, benim hatam aslında.
Talk show falan zannettim. O zaman çok katılmıyordum çünkü korkuyordum. Sanırım mesela bu karantina süreci onu da bende değiştirdi. Çok utandığım canlı yayınlarda bir anda saçmalayabiliyor olmak ve saçmalamama rağmen iyi hissettiğimi fark etmek iyi geldi.
Bu canlı yayın furyası aslında biraz böyle bireysel özgürlük getirdi insanlara. Yanlış mıyım?
Bireysel özgürlük bir de kendine çizdiğin o kalkanın aslında yıkılışıdır ya Instagram canlı yayınları. En çirkin halindesin, en filtresiz halindesin, en doğal halindesin, en saçmalayabilir halindesin. Bana sorarsan benim zaten hiçbir yayına hazırlandığım falan yok. Her şey doğal akışında gelişiyor. O yüzden kötü de oluyor yayınlar.
Hı hı.
O kötü olması bile benim hoşuma gidiyor.
Evet, aslında kötü olmuyor, gerçek oluyor belki de, öyle bakmak lazım.
Aynen öyle. Yani bu bir şeyler değiştirecek ya. Canlı yayında konuştuğum ya konuşamadığım şeyleri konserde de yapabileceğimi düşünüyorum mesela.
Özledin değil mi konser vermeyi?
Çok özledim. Hayatımda hiç bu kadar özleyeceğimi tahmin etmezdim. Çünkü yani çok konser verdiğim zamanlarda çok yoruluyordum ve şikayet ediyordum. Yani bir tatil yapsam da bir süre vermesem de şimdi mümkün değil.
Umarım en kısa sürede hayranlarına kavuşursun. Çünkü senin için onlar çok önemli, biliyorum.
Çok.
Çok etkileniyorsun, çok duygusal alıyorsun o süreçleri. Bir an önce o duygusallığına geri dönmen dileğiyle.
Nasıl fark ettim bunu ya bayağı.
Değil mi? Biz biraz okuduk seni.
<laughs> O kadar belli ediyor muyum? Ya gerçekten çok özledim ya. Yani hayranlarım bile derken garip yani. Aile gibi onlar benim için. Ve bunu böyle eskiden ne denir, değme starlar mı denir? Hani onların böyle çok seviyorum fanlarını falan dediği zaman bana çok itici geliyorlardı.
Hı hı.
Ben izleyici konumundayken. Şimdi anlıyorum. Samimi olanları kesinlikle çok iyi anlıyorum yani.
Tam olarak şey gibi bir durum değil mi? Biz bu filmi çekerken sette çok eğlendik klişesi gibi bir klişe aslında değil mi?
Tam öyle bir klişe gibi ama değil. Çünkü hayat o kadar çok kalpleri seninle aynı anda atıyor ki hiç fark etmediğin bir anda çok ihtiyacın olan bir şeyi sana sunmuş oluyorlar. Bir video, bir fotoğraf, bir yazı bile seni çok etkiliyor. Aynı şekilde senin yaptığın şey de onları etkiliyor. O etkileşim çok önemli. Çok mutlu oluyorsun. Gerçekten aile gibi hissediyorsun. Hayatında personalar var. Kendi personan ve iş personan. O iş personasının annesi, babası, kardeşi vesairesi onlar. O Edis.
Peki bu karantinayı aşksız mı geçiriyor Edis?
Tabii ki.
Tabii ki birçoğumuz gibi.
Yani.
Peki şu anda aşka mini bir şarkı yazmak ister misin? Böyle bir iki kuple, illa söylemen gerekmiyor ama mini bir şarkı.
Aşka mini bir şarkı mı yazmamı istiyorsun? Aşktan o kadar uzak kaldım ki yakın olduklarım bile aşk oldu bana.
Güzel, duvar yazısı bile olabilir Edis.
Şu an attım biliyorsun.
Biz hemen arabanın arkasına yazdıracağız bunu ama. <laughs> Emin ol.
<laughs>
Eğer izin verirsen senin arabanın arkasına da yazdırabiliriz. Hiç problem yok.
Yazdırabilirsin.
Tamam, süper. İzni aldık. Teşekkürler. Seni bu dönemde, bu karantina döneminde ne zaman görsek hani işte hikaye paylaşımından, Instagram kullanımından veya telefon bağlantından yapıyorsun yapmıyorsun diye demiyorum. Bir genel olarak bir yatak odası modundasın sürekli. Böyle bir hı.
Yatıyorum evde. Ne demek istediğini anladım.
Ya böyle stilin, halin, verdiğin hissiyat, seni izlerken böyle bir evimizin rahatlığındayız ve hep yatak odasındayız gibi geliyor.
Ya çünkü evin içinde ne yaparsın? Yatak odasındır zaten evin. Yani evin içinde giyinmezsin. Ya koltukta mesela oturan var mıdır gerçekten? Mesela sen şöyle şöyle oturup televizyon izliyor musun?
Yani bilmem, belki de vardır.
Ben bunu bir tek filmlerde gördüm. Ben mesela böyleyim. Ya da şöyleyim bak. Yaban Mersin'i çok seviyorum. Yaban Mersin var elimde bak. Herhalde yatacağım yani. Ama canlı yayınları tabii böyle bir ringler geliyor, ışıklar falanlar filanlar, makyajlılar bilmem neler.
Evet.
Bende ring var. Başka bir canlı yayın yapan Aybike diye bir arkadaşım var. Onun ringi bende kaldı. O yüzden bazen açıyorum flashları.
Karantinadan sebep mi aslında evde böyle takılıyorsun diyecektim. Yoksa sen evcimen bir tip misin? Evle çok iç içe ve rahat mısın diyecektim.
Şöyle söyleyeyim, evcimen bitti mi ama evim belli değil. Şu anlamda ya zaten çok çalıştığın ve genelde şehir dışı ve yurt dışında olduğun için öyle evde kalamıyorsun zaten.
Hı hı.
O gittiğin yere ev yapıyorsun. Ben ev tutmayı çok seviyorum otelden ziyade. Çok böyle özel evler arıyorum hep internette. Onun dışında kendi evimde çok fazla vakit geçirememiştim. Burada olduğum, İstanbul'da olduğum süreçte de evimde gerçekten vakit geçiriyordum. Ama bu kadar arka arkaya vakit geçirmemiştim.
İyi oldu yani aslında biraz. Evinle kucaklaşmış oldu.
Tanışmış oldum evimle.
Evet.
Aynen.
Bu ev muhabbeti bana şeyi hatırlatıyor. Bakayım sen de hatırlayacak mısın? Sanat güneşimiz biliyorsunuz Zeki Müren. Onun böyle bir evde sağlıklı yaşam ve evde kalma tiyoları vardır.
Efendim.
Evet, aynen.
<laughs> Şey kürek çekiyordu böyle bir şey.
Tam o, ya, tam olarak bu. Aynen, evet, evet.
<laughs> Çok tatlı ya.
Şu kadar yumurtamı yerim sabahları diye.
Mükemmel.
Senin böyle yaşam tiyoların var mı verebileceğin?
Var. Ben de spor yapıyorum her gün.
Tıpkı Zeki Müren gibi.
Tıpkı karbonhidrat almıyorum, gluten almıyorum, şeker almıyorum şu an. Ama şu an.
Sadece şu an özel.
Evet. Biraz kilo aldım.
Buradan bir şey yapılabilir, bir screenshot alınabilir oradan. Biraz <laughs> kilo aldımdan dikkat edelim.
Tabii neler var. Ne göbekli screenshotlarım var insanlarda. İnanamaz.
O zaman biraz yüzümüzü geleceğe çevirelim istiyorum. Hem senin adından hem de böyle genel yaşadığımız durumdan mütevellit. Böyle iyiden iyiye yaş aldığında kariyerinde neler biriktirmiş olmak istiyorsun?
Kariyerimde neler biriktirmiş olmak istiyorumu ben aslında spesifik olarak söyleyemem. Çünkü kariyerime ancak hayal yönüyle yön verebilirim ve hayallerim de aslında sıradan hayaller. Yani bir şarkıcının yapmak isteyeceği ya da bir sanatçının yapmak isteyeceği çok ötesinde değil. Ama hayatın sana yaşattıkları farklı. Ben duygu olarak tatmin duygusunu ve dönüp geriye baktığımda birilerine bir şey bırakabilmiş olmayı çok isterim. Kayda değer bir şeyler bırakabilmiş olmayı çok isterim.
Umarım bırakabilirsin. Şimdiden yolun açık olsun.
Bırakırım.
Diyelim ki bırakamadın, oldu ki istediğin gibi olmadı. Diyelim ki arkandan ne deseler üzülürsün.
Valla arkamdan şey olabilir ya, siz siz
Yavaş yavaş, tamam yavaş. Umarım demezler. Hiç zannetmiyorum. Hiç böyle bir insana benzemiyorsun çünkü. Ama korkunu anlıyorum değil mi?
demezler, demezler.
O zaman sana çok teşekkür edelim bu güzel sohbetin için. Seni buradan uğurlayalım ve arkandan konuşmaya başlayalım.
Umarım bana siz siz demez.
Kesinlikle demeyeceğim.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Teşekkürler.